Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Sayın Bayraktar açıklamış.
Cumhuriyet Halk Partisi Karabük Milletvekili Cevdet Akay, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'a son 6 yılda doğalgaz faturasındaki ÖTV %386, KDV ise %250 oranında artarken doğalgaz faturasındaki toplam vergi oranı ise %345 oranında arttığı görüldü. 600 lira hesabı yapan Sayın Bakan'a soruyoruz. Faturadaki bu vergi artışını nasıl açıklayacaksınız diye sordu.
%532 oranında.
Akay, Bakan Bayraktar'ın yaptığı hesabın gerçeği yansıtmadığını belirterek, Sayın Bakan'ın rakamları karıştırdığı ortadadır. Devletin verdiği sosyal yardımları bir lütuf olarak gören AK Parti iktidarı, verdiği yardımları vatandaşın cebinden almakla kalmamış, vergi artışlarıyla vatandaşın faturasını daha da kabartmış, veren el, alan eli adeta kırmış dedi.
KDV'de %250'lik artış var.
Türkiye'deki enerji yoksulluğunun geldiği son noktaya değinen Akay, AK Parti iktidarı devletimizin yaptığı sosyal yardımları bir lütuf gibi görürken, vatandaşlarımızı nasıl yardıma muhtaç hale getirdiğini ise saklamaya çalışıyor ifadelerini kullandı.
Halkın cebinden artık elinizi çekin.